Merhaba, ben Didem Ceren. Bu da oğlum. Şaşırdınız değil mi? Bu videoda sırlarımdan bir tanesini paylaşıyorum. Yumurta. Yumurtayı her gün tükettiğim için onu farklı farklı metotlarla pişirmeye özen gösteriyorum. Bugün Instagram'dan öğrendiğim, içine süt konulan, pufidik pufidik olana kadar mikserle karıştırılan, uygun bir kaba konulan ve daha sonra tencere içinde kaynayan suya bırakılan bu metodu deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama ben çok açım. O yüzden kara buğday ekmeğimin üzerine vişne ve yaban mersinli doğal peynirimle birlikte tabii ki en güzel zeytini yedikten sonra tatlı ihtiyacımı ise kendi ellerimle tatlandırıcıyla hazırladığım tamamen organik kayısıyla yaptığım hoşafla kapatıyorum. Ve plaja gideceğim. Plaj fitim nasıl? Bunu da lütfen yorumlarda puanlayın. Ve artık yumurtam pişti. Fakat hem vaktim yok hem çok sıcak. Tencereden direkt